Diyarbakır anneleri PKK tarafından dağa kaçırılan çocukları için HDP il binası önünde nöbette. Evlat nöbeti kavuşma ümidiyle sürüyor. 16 yaşında dağa kaçırılan oğlu Yusuf için eyleme katılan baba Celil Beydaş, oğlunun 11 ay önce kandırılarak dağa kaçırıldığını söyledi.
Çocukların beynini yıkıyorlar, çocukları hep kandırarak götürüyorlar. Tamam dersen çocukları zorla götürme, zorla değil, kandırarak götürüyor çocukları. Ya 10 yaşındaki, 15 yaşındaki çocuk ne anlar? Yani bunu Allah için herkese sesleniyorum. Bu çocuğumuza sahip çıksınlar.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinden 6 yıl önce 14 yaşında dağa kaçırılan oğlu Hamza için gelerek oturma eylemi yapan anne Zümrüt Salim ise evladına kavuşuncaya kadar oturma eylemine devam edeceğini ifade etti.
Biz çocuklarımızı HDP'den istiyoruz. Nasıl götürmüşler yine de geri getirsinler.
Salim, oğlu Hamza'ya da seslendi.
Oğlum Hamza, sana bekliyorum oğlum. Kaç gündür ben buradayım senin için. Oğlum eve gel. Devlete teslim ol. Adalete teslim ol yavrum.